Merhaba arkadaşlar, ben Mesai A'dan Z'ye Öğretici A D C serimizin ilk bölümünde Ashe oynuyoruz. Bu seride sizlere A D C olmayı sıfırdan öğreteceğim. Bugün hem lane safhasında nasıl farm yapılır, nasıl pozisyon alınır fightlarda bunlara değineceğim. Bu videonun sonunda profesyonel bir oyuncu gibi oynayacaksın. Haydi videoya geçelim. Şöyle skill'lerimize bakacak olursak öncelikle pasifimiz auto atak attığımızda veyahut da skill tutturduğumuz zaman da rakibe slow etkisi uyguluyor, yavaşlatıyor yani anlayacağınız üzere. Ondan sonra e, Q skill'imiz dört adet auto atak attığımızda arka arkaya seri seri vurabiliyoruz. Hyper carry A D C için çok önemlidir bu. W skill'imiz uzaktan yedi seksen ok atıyor ve rakiplere aynen şöyle, zaten W başlayacağız dürtmek amaçlı. E, ok atıyor ve dürtüyorsun abi. E skill'imiz de görüş almamızı sağlıyor. Ama şöyle farmları kaçırmamaya çalışacağım. E skill'imiz görüş almamızı sağlıyor. Ultimizde tutturduğumuz zaman mesafeye bağlı olarak stun süresi artıyor ve rakibi stunlıyor. Şimdi öncelikle e, biz bu koridorda ölmemeyi oynayacağız. Farm yapmayı oynayacağız. Amacımız o. Geldiği zaman da dürteceğiz tabii ki. Şu anda iki olacağız zaten. Tamamdır. Şöyle kendimi geri çektim. Şu an tek kişiden saldırı yediğim için devam ettim. Şöyle küçük küçük dürtüyorum. Böyle bir gank gelecek galiba kardeşimiz bize. W'mu atmıyorum bu yüzden. Şu an üste çıktım. Öne çıktım. Bisküvimi yedim. Bariyerimi bastım. Lulu'yu oynayacağım. Evet, bedava bir kill oldu bizim için. Fakat Bel'Veth burada öldü. Bizim için Word neden Word? Ee, takas sırasında karşı rakip fazlasıyla minyon kaçırdı. Yani bizim minyonlarımızı kaçırdı. Buraya hemen hızlı push atıp base atmak istiyorum aslında. Daha iyi olacaktı bizim için. Buraya yardım isteyeceğim. Hemen tek girdim bu arada. Herhangi bir duyum yok. Sizlere hem de tek başınıza nasıl maçlarda oynamanız gerektiğini göstereceğim duyumuz olmadan. Şöyle hemen farmlamaya devam. Bu dalga ittiremeyeceğim bu arada. Ben bir W daha verdim. Burayı itmemiz lazım. Karşı M F base atmamış. Şu an tek odağım farm alabilmek. Ee, böyle takaslara girmeye gerek var mı? Bence yok. Şu an Lulu'nun kalkanı da yok aslında. Şunu alabilir miyiz? Bu arada W'nuz farmı kestiğinizde hemen arka tarafına e, sıçratabiliyor skill'i. Gayet güzel. Z burada Zed'e gitsem beni keser mi? Gitmeyeceğim. Şöyle hemen tırpan alacağım. Farm odaklı oynayacağız bu oyunu.
Tırpanın avantajı da bize şu olacak. Hem minyona vurduğumuzda üç can üç can çekeceğiz. Hem de yüz minyon kestiğimiz zaman da üç yüz elli altın daha kazanacağız. Yani bonus bir item diyebilirsiniz için. Sattığımız zaman da otuz para fazladan vermiş oluyor. dört yüz elli gold çünkü. Her türlü avantaj bize. Öyle de tutunmamızı sağlayacak koridora bu. Lane'i bu arada ittirmiyorum. Gördüğünüz üzere lane bana geldi. Lane'i freezeledim. Yani dondurdum ben burayı. Şöyle olacak. Rakip minyon daha fazla olduğu için benim tarafıma itecek koridor ve rakip gelene kadar buradan bayağı fazlasıyla farm kaçıracak. Aslında avantajımız o olacak bizim burada. Gördüğünüz gibi Kennen farm da kaçırdı. Biraz törpüleyebiliriz belki burayı ama gerek olacağını düşünmüyorum. Şu an kule altına gelecek seviyede değil çünkü. Şöyle geri çıktım gene. Minyona vursun. Yanımızdaki arkadaş da kötü bir oyuncu değil gördüğünüz üzere. Lane freeze'lerken gidip de minyona vurmuyor. Tamam. Şöyle hemen geri çıktım. Farm'ıma devam ediyorum. Burada bizim amacımız ölmemek. Ölmediğimiz sürece biz her zaman öndeyiz. Çünkü sebebi şu. Ben öldüğüm zaman abi çok fena farm kaçırıyorum. Hemen şöyle küçük küçük takaslara gidiyorum. Q atacak Lulu büyük ihtimalle. Hemen şöyle geriye çıktım. M F'sini yememeye çalıştım ama arkadaş önüne ben de öne çıkıyorum biraz. Pasifim stack'li. Ee, bu arada Q skill'inizi auto sıfırlamak için kullanabilirsiniz. Auto sıfırlamaktan kastım şu oluyor. Auto atak atıp arkasına skill attığınızda animasyon sıfırlıyorsunuz. Yani bu şekilde oynarsanız biraz daha rahat edersiniz koridor aşamasında. Ve fight'larda özellikle şöyle kalkan olmadığını bildiğim için hemen bir W patlattım.
NANI?
Yani gank yedik burada. Sıkıntı yok. Dodge'ladım. Şöyle vurarak kaçacağım. Lulu'nun manası olmadığını biliyoruz aslında. Şöyle ona, o da bizi slow attı ama. Şöyle Shyvana hala orada. Lulu'nun flash'ı yok biliyorum. Hemen şurada bunu aldım. Kite'lıyorum şu anda sadece. Yaptığım ekstra bir şey yok. Geriye kaçacağım. Oyalıyorum şu anda. Skill'i gelecek. Oraya gittin. Ben şöyle kaçıyorum. Şöyle slow vereceğim ona. Hemen çimden çıkıp çıkıp vuruyorum. Bel'Veth geldi. Geri çıkıyorum. Ölmemem lazım burada.
Why are you running? Why are you running?
Güzel. Burada ölmeden çıkabilmemiz büyük bir başarı. Bu arada burayı hemen gitmem de lazım. Minyonlardan sektirebilir Q'sunu. Artık yeter burası. Burayı daha fazla zorlamanın mantığı yok. Hemen çıkıyorum. Base'imi atacağım burada. Çok güzel bir koridor aşaması geçiyoruz şu anda. E, fakat buraya freeze atarsa bize sıkıntı olabilir. Ki atmıyor da.
O onun için büyük bir yanlış bu arada. Saldırı gücü itemim hem de saldırı hızı veriyor. Bizim için biçilmiş kaftan çok güzel olacak. E'nizi bu arada arkadaşlar sadece dediğim gibi lane'de farm'a, yani çime atmanıza gerek yok. Ee, bunu karşı ormana atıp rakip ormancının konumunu öğrenebilirsiniz. Ben genelde top tarafına atmayı tercih ediyorum. Çaprazlama hepsini gösteriyor. Gördüğünüz gibi farm kaçırmadık. Attığımız base bize çok güzel geldi. Şöyle baitleyerek Q gelecek çünkü Lulu'dan. Şu anda ultim var aslında. Oynamak istiyorum da. Burayı ittirmek isteyecektir. Hemen şöyle stun'ımı bastı. İleriye doğru giderek devam ediyorum. Flash olmadığını da biliyorum. Güzel. Kill'imi aldım, geri çıktım hemen. Hiç zorlamıyorum bunu. Burayı freezeleyeceğim bu arada. Ya bu oyun ne kadar hızlı oynarsanız, ne kadar çok takasa girerseniz o kadar kazanmıyorsunuz. İstisnai durumlar olabilir. Ama burada amaç bizim farm yapmamız. Farm yapıp fight'e gireceğiz. Mesela normalde o kadar fightlamamış olsak biz şu anda yetmiş beş seksen farm civarında vesaire olacaktık. Ejder'e girdiler ikisi. Herhangi bir sıkıntı yok. Benim gitmeme de gerek yok şu anda. Burayı freezeledim. Şu anda bir dalga kaçırdı. Ve bu dalganın da öndeki üç minyonunu kaçıracak gelen arkadaş. Koridor kontrolü çok önemli League of Legends'ta. Hani, e, level çok önemli. Level farkı aşırı önemli ve bu farkı yaratabilmeniz için sizin bu koridoru freezelemeyi veyahut da ne zaman minyon biriktirip ittireceğinizi öğrenmeniz lazım dive gireceğiniz pozisyonlarda. Gördüğünüz gibi kırklık farmı da alamadı. Ben geri çıkıyorum. Slow'umu verdim şu an. Bayağı bir hasar yedim. Herhangi bir sıkıntı yok. Bel'Veth geride. Bel'Veth demişim. Yanımızdaki karakterin adını da pek bilmiyorum ama şöyle hem adamlara hem de minyona fazla vurmayacak şekilde. Şuradan bir farm daha belki. Şu anda geri çıktım sadece. Renata uzakta çünkü. Ben buraya yaklaştığım anda iki ve bir pozisyonunda öleceğim yani. Sonuçta iki karakter karşımızda olmuş olacak. Büyük ihtimalle F E falan atabilir buraya. Gene geriden oynuyorum. Sadece farm yapmaya çalışıyorum ve şansımıza da bu arkadaş bize gayet güzel itiyor. Buraya bir ulti atacağım bu arada. Buna da alması lazımdı. Olmadı. Çok garip bir flash geldi. Benim ultim için mi attı bilmiyorum. Sadece şu farm'a vurdum gördüğünüz üzere. Tırpanım da var. Farmlıyorum sadece. Herhangi bir ekstra bir şey yapmıyorum. Şu anda girmemiz çok mantıklı olmayacaktır. Şöyle yine koridoru burada tutmak adına burayı freezeleyeceğim. Shyvana'ı zaten ölü. Bot tarafındaki farmları aldı büyük ihtimalle. Şöyle W'nuzu atabilirsiniz farm kaçırmamak için. Bir farm bile olsa o farm çok önemli. Late'de onu göreceksiniz. Şu anda altı leveller. Girmememiz daha mantıklı olurdu. Şu an ulti gelecek çünkü M F'den. Şu an öyle bir takasa gerek yoktu. Q'mu sıfırladım. Hemen şunu da aldım. Gördüğünüz üzere.
Hemen şöyle W'mla dürtüyorum. Yaklaşmıyorum fazla. Sadece farm alacağım zaman önüne çıkıyorum ya da farm'a vuracağım zaman. Zed geldi bu arada. Bunu görmemiz lazımdı. Zed hala orada olabilir. Şöyle dediğim oku atacağım. Minimap'e tıklayarak da atabilirsiniz bu arada. Zed'in şöyle base'ini bozacağım. Bozamadık galiba ama yine farm'a devam. Herhangi bir ekstra bir durum yok. Fightlayacağımız zamanı iyi bileceğiz. Fightlamayacağımız zamanı iyi bileceğiz. Evet, şu an bir bait yedik. Bait dedim bariyerimle de. Şöyle kuleden de hasar yedirtelim. Şu an W'si geri döndü. Burada e, bu yaptığımız hareket biraz saçma olabilir. Bel'Veth'in yardım etmesi lazım. E, Renata yönde bırakacağım. Arkadan ben girebilirim. Şöyle geri kaçıyorum. Ölmek istemiyorum çünkü. Burada amaç ölmemek. Adam kesmek değil. Q'su var hala. Geri çıktım. Şu anda farm'ı rahat bir şekilde alabilirim. Çünkü M F geri kaçacaktır bu pozisyonda. Shyvana ölüymüş gerçi. Normalde o oku Shyvana'yı görmek için attım ama Shyvana şu anda ölü. Hemen şöyle Q'muzda. Farm'ı ittirdim. Base'imi attım. Neden ittirdim burayı? Eğer ben burayı ittirmesem bu burada bize doğru itmeyecek, karşı itecekti ve biz farm kaçıracaktık. Hemen çizme aldım. Çizmem varmış zaten. Şöyle. Kontrol totemini verebilirsiniz. dokuz level olduğunuzda aklınızda bulunsun. Uzak görüş totemi almak çok önemli abi. Uzak görüş dönüşümü almak çok önemli. Faydasını şöyle görüyorsunuz. Atıyorum bir ejder fight'ı var. Veyahut da oraya gidemiyorsunuz. Kör çalıya kafa atmak istemiyorsunuz. Uzaktan bırakıyorsun ve rahat rahat o çalıya girebiliyorsun.
Yok ya. Allah Allah.
Niye?
Vay be.
Şurada görüş var. Ee, bunun bilgisini nasıl vereceğiz? Şöyle hemen verelim. Bu arada ultim var. Direkt girebiliriz. Ee, tamam. Kötü bir deneme oldu benim için. Bekleyebilirdim. Aceleye getirdik biraz. Böyle küçük hatalar yapabilirsiniz. Bunlar normal.
Wow.
Şöyle ben de öne çıkıyorum. Farm almalarını istemiyorum. Hem de X P almalarını istemiyorum. Belli bir range'den sonra biliyorsunuz X P alamıyorlar. Ama farmada bir gözüm farmda. Minyonların vurduğu minyona dikkat ediyorum. Onlar tam saldırısını gönderecekken ben de onlara gönderiyorum. Şu anda mesela manası olmadığını bildiğim için takasa girebilirim. Skill'lerini ona kullandığı için rahat bir şekilde kesebildik.
Bir tık daha tanklasa sanki bir vuruş daha tanklar diye düşündüm ama bir vuruş daha tanklasaydı kesecektim o arkadaşı orada ölmeden. Sorun değil. E, duyomuz olmadığı için böyle oldu. Eğer beraber gittiğiniz bir arkadaşınız varsa kuleyi tankla ben adamı keseceğim gibi bir komut verebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Bu arada Kick'te de yayın açıyoruz. Kick'te de e, gene gelip takip etmek isterseniz şu anda hesabımı Zümrüt Elo'ya çıkarttım. Zümrüt Elo'da oynuyorum. E, Zümrüt olarak nasıl oyunlar dönüyor veyahut da neler yapıyoruz onları da görebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda aramızda da grup oyunları, aktiviteleri düzenlemeye çalışacağım mümkün mertebe. Normalde ulti atabilirdim fakat yetişemeyeceğini bildiğim için herhangi bir ulti girişiminde bulunmadım. Bunları kesin bunlar X verir. Ben oyuna tekrardan başladım. Bir baktım böyle değişik değişik şeyler var oyunda. Bu arada kana susamış girmiş. Baitliyorum. Lulu'yu keseceğim önce. Daha fazla shield vermesini istemiyorum ama çime kaçtım. Bir otoyu atamadı gördüğünüz üzere. Görüş vermedim çünkü o adama. Hemen şuradan first tower'ımız değilmiş ama gene kulemizi alalım. Hemen şöyle bir de görüş alalım. Şu anda alt ormanı temiz, üst ormanı geziyor büyük ihtimal bizim arkadaş Shyvana. Hemen base'imi atacağım. Burada vakit kaybetmemeye çalışıyorum. Şu anda eğer ölürse o onun suçu. Sadece base'imi atacağım. Neden? Çünkü burada biz zamanla yarışıyoruz. Eğer ben geri kalırsam ben orayı toplayamam geri. Şu anda on levelim mesela, sekiz level. Neden? Zamanla yarışıyorum. Hemen base'imi atıyorum. Çünkü orada yapabileceğim herhangi bir ekstra bir şey yok. Solo tarafına çıktım. Zaten kulemiz açılmış. Biraz daha vadiye de yakın olmak istiyorum işin aslı. Şöyle ittireceğim ama bu Jax bize sıkıntı yapar mı? Kesinlikle yapar. Jax bildiğiniz gibi E'si ile oto atakları bozuyor. Şu an mesela oto atak atamayacağı için ölecek. Eğer oto atak atabilmiş olsaydı, o E'si olmamış olsaydı belki bir nebze kesebilir. Çünkü Irelia çok güçlü. True damage atıyor dört stack olduktan sonra. Ashe anlatacağız dedik. Arada şeyleri de anlatıyoruz. Diğer hero'ları da anlatıyoruz. Onlara da öğrenmek lazım. A D C oynuyorsan çünkü kesinlikle bütün hero'ları öğrenmen gerekiyor. Çünkü sen bir fight'e girdiğin zaman rakibin skill'ini beklemeden gidip de ya ben şu hareketi yapacağım, bu hareketi yapacağım dersen direkt ölürsün. Şu görüşü patlatacağım. Hemen şöyle bize gelen vardır eminim. Kuleyle aslında pek bir işimiz yoktu ama şöyle biraz vurup öyle çıkmak istiyorum. Şöyle bir şey oldu. Ama bu arada Zed'i kesebiliriz biz. Herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam, şöyle rahat bir şekilde kesebildik. Çünkü Zed'in W'su olmadığını biliyordum ve benden o hasarın çıkacağını beklemiyordu. Çünkü çok aktif oynamadım bu oyunu. Bayağı bol killi bir maç geçmiyor bizim için. Ama gayet ideal şekerinde farmımız yerinde gene. Kötü değil kesinlikle. Şöyle gene bir görüş alacağım dediğim olay bu. Red'imi de alıp buradan belki base atabilirim. Çünkü yapabileceğim ekstra bir şey yok. Şu anda mesela dakika yirmiye bile gelmedi. Şu anda o inhibitörü açmamız çok saçma ve gereksiz olacaktır. Ki bunu bildikleri için geri çıktılar zaten arkadaşlar. Hayalet dansçı alacağım. Bunun sebebi şu. Hem birini kovalarken bir minyona takılmıyorsunuz bunda. Hem de e, şöyle size yüzde altmış beş saldırı hızı, yüzde yirmi beş kritik vuruş ihtimali ve yüzde onda hareket hızı veriyor. Hareket hızı bizim için çok önemli. Mesela diğer itemlere baktığımız zaman da öyle bir hareket hızı göremiyorsunuz zaten. Şu anda benim yapmam gereken bot lane'e gitmek. Onu ulti atabilirdim ama gerek yok. Bottaki tower'ı almaya çalışıyorum. Şu an fazlalık bu. Hareketimizi engelliyor. Şöyle blue'umuzu da alalım kenardan. Şunları alalım. Bunlar bize X verecek. Şu an resetlenmeleri daha mantıklı olacaktır. Görüş aldım kendime. İlk çıktığı zamanlarda, yani ilk rework yediğinde Ashe bu Q kuleden stacklenmiyordu. Fakat şu anda öyle bir durum söz konusu değil. Bel'Veth'i belki bir ihtimal kurtarabilirim. Şu an flash atacağım onun şeyine. Bunu almamız lazım. Lulu önemli. Şöyle aman. Jax'ın E'sine eğer flash atmamış olsam orada ölebilirdim bu arada.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle atacağım karşı yere doğru. Güzel bir hareket. M F'nin ultisi yok. Bunu biliyoruz. Hemen şöyle skillini dodge'luyorum. Bana girerse ölecek zaten. Şöyle kenardan vurabildiğimi vuruyorum. Ee, Red Buff'ın etkisiyle mi böyle bir şey oldu acaba? Büyük ihtimal Red Buff'tan dolayı bize döndü. Ee, Shyvana geliyor. Shyvana'ya kite'layabilirim diyecektim. Kite'lamasak daha mantıklı şu an. Hemen base'imi atıyorum. Burada daha fazla yapabileceğim bir şey yok. Aslında iki bin yüz elli gold'a ulaşırsam benim için daha güzel olacak. Şöyle bir alameti keselim. Ama şöyle hızlı hızlı. Bu arada bir vuruşu arkadan vurmamız lazım. Ee, size alametin taktiğini de veriyorum. Tamam, ultiyi bana atmazsa eğer hiçbir problem yok.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Tamam. Kendimizi geri çektik. Renata agro'yu aldı. Hemen burada base'imi attım. Burada bitireceğiz oyunu. iki bin yüz elli gold'umuz oldu bu sayede. Gayet şeker oldu yani. Gayet tatlı oldu. Şu anda devam kanka. Basmaya devam. Şu an Zümrüt Elo'dayız. E, bu arada bunu burada kesebiliriz. Hasarımız dediğim gibi gayet yerinde. Jax da bize bir şey yapamaz.
Atlamayacağı için hemen şöyle. Ee, bu arada şöyle Shyvana'ya biraz oto attım. Onu kesmek de istiyorum aslında. Öldü mü? Ölmüştür. Güzel. Onu kovalamaya gerek yok. İnhibitörümüzü alalım. Gördüğünüz gibi görev odaklı oynuyoruz şu anda. Herhangi bir ekstra yaptığımız bir şey yok. Level üstünlüğümüzü kurduk. Farmımızı yaptık. Ee, Zed büyük ihtimal W'suna zıplamak isteyecek ama çok yavaş yaptı komboyu. O yüzden öyle bir şey olmadı. Bu arada Lulu'yu kesebiliriz. Lulu'nun hiçbir şeyi yok. Jax'la hemen aradan şöyle keselim. Arkadaşlar ilk videomuz böyle oldu. Ee, ikinci videoda Caitlyn oynayacağız. İkinci videoda görüşmek üzere. Takipte kal, abone olmayı unutma. Görüşürüz. Bay bay.